Herkese merhaba arkadaşlar. PES iki bin yirmi bir Mobil'de yeni bir hesap çekilişi bölümüyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, hesap çekilişlerimiz tüm hızıyla devam ediyor. Öncelikle arkadaşlar hesabı tanıtımına geçmeden önce çekilişe nasıl katılacaksınız onu hemen çok kısa bir anlatayım. Çekilişe katılmak için bu videonun yorumlarını arkadaşlar mutlaka katıldım veya katılıyorum. Sizinle iletişime geçebilmem için de yanına mutlaka Instagram, bir Instagram adresi yazmayı unutmayın arkadaşlar. Instagram adresinizi yazmazsanız çekilişiniz geçersiz sayılır. Bilginiz olsun. Bunu altını çizerek yazıyorum. Katıldım, katılıyorum diye yazıyorsunuz. Yanına da e, sizinle iletişime geçebilmem için bir Instagram adresi yazıyorsunuz. Tabii kanala abone olup videoyu da like atmanız gerekiyor arkadaşlar. Çekiliş sonucu pazar günü, yani bu videoyu yayınladığımda e, cuma olmuş olacak. E, pazar günü de canlı yayında çekiliş sonucunu açıklayacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen hesap tanıtımına geçelim. Dediğim gibi e, yorumlara katıldım, katılıyorum. Yanına sizinle iletişime geçebilmem için bir Instagram adresi, tabii ki kanala abone olmayı ve videoya like atmayı da unutmazsanız sevinirim. Çekilişlerin devamı gelecek arkadaşlar. Hemen hesap tanıtımına geçelim arkadaşlar. Dediğim gibi pazar günü canlı yayında, yani bu videoyu cuma günü atmış olacağım. E, bir aksilik olmazsa. Ee, ve şey günü de şey yapmış olacağız. Pazar günü de çekilişimizi canlı yayında yapmış olacağız. Öncelikle hemen eFootball puanı ne kadar var ona bir bakalım. eFootball puanlarımıza. Gördüğünüz gibi otuz üç bin yüz elli eFootball puanımız var arkadaşlar. Ee, gayet de güzel bir eFootball puanı var. MyClub'la G P'miz çok fazla yok ama e, oyuncu sataraktan da bunu temin edebilirsiniz. E, çok fazla oyuncu olmasa da yine e, cüzi miktarda oyuncularımız var. altı yüz kırk beş MyClub parası, altmış dört binde G P'miz var. Hemen kadromuza gelelim. Şimdi kadromuz arkadaşlar, e, hemen bastık. Kadromuz geldi arkadaşlar. Şöyle yapacağım hemen. Şöyle yapalım. Net bir şekilde gözüksün. Şimdi ben başlığa arkadaşlar full legendary e, hesap çekilişi diye yazacağım. Neden böyle yazacağım? Öncelikle şunu anlatayım arkadaşlar. Biliyorsunuz e, eFootball iki bin yirmi iki artık sayılı günler kaldı. Hatta birkaç gün kaldı diyebiliriz. Güncelleme başlayacak. E, bakıma, oyun bakıma girecek ve güncelleme başlayacak. üç dört gün bakım devam edecek. Bu kartların hepsi arkadaşlar tek bir kart türüne dönüşüyor biliyorsunuz. Legendary yani efsanevi e, kart türüne dönüşüyor. Yani artık ikon olayı, efsane olayı kalkıyor. Tek bir kart türü var. O da efsanevi kart türü. Bütün kartlar efsaneviye dönüşeceği için ben de full legendary hesap çekilişi yapmış oluyorum diye başlık attım arkadaşlar. Öncelikle başlığın sebebi bu. E, kadroya baktığımız zaman muhteşem bir kadro gerçekten. Oyuncuların hepsi üst düzey oyuncu. Hatırlarsanız ben her defasında söylüyorum. E, Patrick Vieira'ydı, Beckenbauer'dı, Cech, Carlos'tu, Cafu'ydu. Bu oyuncuları ben e, efsane de olsa e, ikon tarzında sayıyorum diye söylemiştim. Çünkü e, mevkilerinin en iyi oyuncularından e, Birkaç tanesi bu. Dediğim gibi Carlos, Patrick Vieira, Beckenbauer, Cafu gibi, Campbell gibi, yine Cech gibi oyuncular ikonlardan çok farkı yok. Zaten dediğim gibi kartların hepsi aynı olacak. Şunu merak edenler var. İkonlarla efsaneleri nasıl ayırt edeceğiz? İkonlarla efsane ayırt etmenin e, bir e, sadece bir seviye fark olacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani çok büyük bir fark yok. Mesela örnek veriyorum, e, Patrick Vieira doksan beş oluyorsa, yani doksandan başlıyorsa e, ikonu doksan doksan birden başlamış olacak. Yine e, Ronaldinho da zaten biliyorsunuz sitede örnek verilmişti. E, Ronaldinho efsane karşılığı, yani efsane karşılığı doksan, ikon karşılığı doksan birden başlıyor seviyesi. E, sadece tek farkı bu arkadaşlar. İçerinde tabii ki seviyeleri kaç yükselecek onu bilmiyoruz. Yani seviyelerinde ne kadar fark edecek? Örnek veriyorum, e, Ronaldinho'ya yirmi puan veriliyorsa efsane kartına, e, ikon kartına yirmi iki mi verilecek veya yirmi dört puan mı verilecek? E, onu tabii ki güncellemeden sonra anlayacağız ne olduğunu. Ama dediğim gibi çok büyük fark yok arkadaşlar. Sadece bir seviye fark var. O yüzden full efsanevi bir kadro diyebiliriz buna. Hemen kadroyu incelemeye baktığımız zaman forvet hattında Michael Owen, Rummenigge gerçekten muhteşem bir ikili. Arkalarında yüzlük Ronaldinho'muz var. Barcelonalı ikonumuz. Beckham, e, Gerrard, Patrick Vieira, Carlos, Campbell, yani ilk on bir zaten muhteşem ötesi. Yedeklere baktığımız zaman yüz Maradona, Messi, Ronaldo, Cruyff, e, Romario, Del Piero ve Morientes var bizi karşılayan. E, hesap dediğim gibi arkadaşlar full ikon olmasına artık gerek yok hesapların. Çünkü zaten tek bir kart türü olacak. Efsanevi kart türü olacak ve aralarında da dediğim gibi çok büyük fark yok. Hemen e, diğer oyuncularımıza bir bakalım. Şöyle hatta şuradan F C yedekleri göster. Buraya geldiğimiz zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi yedeklerde Player of the Week kartlarımızda Erling Haaland, Lewandowski, Joao Felix gibi, yine Sancho, Neymar, Kevin De Bruyne, Arnold, Davies gibi, De Ligt gibi, Alisson gibi, Courtois gibi yine üst düzey oyuncular var. üç tane de yedeklerde ikonlarımız var. Yine burada efsane iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı tane de yine efsane kartımız var. Yine burada da e, diğer oyuncular. Hemen şöyle göstereyim. Bu oyuncuları da antrenör yani sataraktan, yani eFootball iki bin yirmi ikide sataraktan da antrenör kasabilirsiniz. Bu kadar da oyuncu var. Toplam kaç tane oyuncu varmış? Şöyle şuradan bir bakalım. Şuradan takıma. Toplamda yüz kırk beş tane oyuncu var. Menajerlere baktığımız zaman benim e, biliyorsunuz kendi ana hesabımda kullandığım Nicolas Manalt var arkadaşlar. Baktığımız zaman Zeytler var. Yine e, yani şey e, Klopp. Baktı bakıyorum bakıyorum.
Yani bu kadar. Toplamda da kaç tane menajer? dokuz tane menajer varmış. E, oyuncular bu, bu şekilde arkadaşlar. yüz kırk beş tane oyuncumuz var. E, bunlardan birçoğu zaten efsanevi e, oyuncu olacak. eFootball iki bin yirmi ikide biliyorsunuz arkadaşlar. Kadro bence gayet güzel, gayet başarılı olduğunu düşünüyorum. İnşallah hak eden birisine çıkar. E, tanıtımımız bu şekilde. Başka göstermem gereken bir şey var mı diye bakıyorum. E-Futbol puanını gösterdik. Hesaptaki MyClub parası falan da zaten belli arkadaşlar. Antrenörler var hediye kutusunda ama bu antrenörler biliyorsunuz şey yapmayacak, e, taşınmayacak arkadaşlar. E, iki bin yirmi ikiye. Burada harcamak gerekiyor. İnşallah ihtiyacı olan birisine çıkar. Dediğim gibi kadro arkadaşlar gayet bence güzel, başarılı bir kadro. E, baktığımız zaman üst düzey e, efsaneler var. Hepsi zaten efsanevi tek bir kart türü olacak. E, umarım e, ihtiyacı olan birisine gider arkadaşlar. Hesabı gerçekten yani hesabında ikonlar, efsanelerin olmadığı bir arkadaşımıza gider diye e, temenni ediyorum. Dediğim gibi çekilişe katılmak için arkadaşlar mutlaka yorumlara katıldım, katılıyorum yazmayı unutmayın. Sizinle iletişime geçebileceğim de mutlaka bir Instagram adresi olsun arkadaşlar. Mutlaka ve mutlaka bir Instagram. Eğer Instagram adresi yoksa hesap e, çekilişi geçersiz sayılır. E, çekilişi de pazar günü yapacağız. Pazar günü canlı yayında yapacağız arkadaşlar. Umarım, umarım hak eden birisine gider diyelim. E, bir sonraki bölümlerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.